İncirboğaz'dayız. Her zamanki gibi kumun çekiciliği iki arkadaşımızı çekti. Ben en son burada K5'te battığım için hiç girmeyi düşünmüyorum.
Benim dişim ağrıyor zaten.
Bu arkadaşlar da arabanın altını yıkayacaklarmış. Yıkıyorlar şu anda. İncirboğaz'daki dalgalar kışın olması gereken hırçınlığında şu anda. Fırtına, felaket, aracın dışında duramıyoruz o derece. Burada çok kısa durup geçeceğiz. İki arkadaşımız erkeklik yaptı, kuma girdiler ama kum suyu çektiği için oldukça dolu durumda. Şu anda sorunsuz hareket ediyorlar. Durup kalktıklarında ne olacak bakalım.
İbrahim abi orada sardırmaya başladı.
İbrahim abi patinaja başlamış durumda şu anda. Evet, bak kuma geldim, hiç batmıyor bile.
Hasan'ın sürekli söylediği şey, su olan bir yerden geçelim. Su olan bir yerden geçelim.
İşte ha, geçsin o dereden.
Arabanın altı yıkansın.
De ki dere gelsin, o derin, biraz daha derin yerinden geçsin, çekiyorum. Şöyle hadi.
Ne oldu?
<laughs> Ya Allah Allah.
<laughs> Tuncay'a bak nasıl sövüyor.
Kalaslar orada bir kalas buldular diye hemen salça oldular.
10 dakikadır kalasla uğraşıyorlar.
10 dakikadır yüklemeye çalışıyorlar. Sonra da vazgeçtiler.
Tahmin ediyorum. Hocam söylüyorum sana, fikir kesinlikle Hasan'a aittir, tamam mı? Tuncay'ın çünkü kalası atışından anladım ben.
<laughs> Küfür eder, küfür eder gibi attı değil mi?
Attı, lanet etti. Ulan neyle uğraşıyoruz?
Hayvan diyor.
Kesin Hasan söylemiştir bunu alalım arabaya diye.
Ne yapacaksa lazım olur.
Bak şimdi bak bak bak, gider o suya doğru bak.
Tuzlu suya gidiyor bir de bak. Aha, dalga alıp gideydim moruk.
Ya bu var ya bu.
<laughs> Dalga alıp gideydi ya.
Ayarsız bu, ayarsız.
Oğlum bu zoom yapıyordu ama nasıl yapıyordu ya moruk?
Al buyur bak, başladı oynamaya başladı.
Nasıl zoom yapıyordu lan bu?
O kayıt yaparken yapıyor ama bilmiyorum. Şöyle yapıyor ama şöyle.
Yok abi yapamaz. Bana göstermişti biri onu ya. Hop, kumulu tarafa geldi.